Merhabalar arkadaşlar. Aktif Yayınları'nın on altılı fen denemelerinin fizik bölümünün çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü denememiz dokuzuncu deneme olacak. Soru bir. Adezyon ve kohezyon kuvvetlerine örnek olarak verilen günlük yaşantımızdaki olaylardan hangisinde hata yapılmıştır? Bakın, adezyon farklı maddelerin molekülleri, tanecikleri arasındaki çekim kuvvetidir. Kohezyon da bir maddenin tanecikleri arasındaki çekim kuvvetidir. Ee, seçenekleri okuyalım. Sıvıların sabit bir hacme sahip olması kohezyon kuvvetinden dolayıdır. Bu doğrudur. Sıvı tanecikleri birbirine yapışmak ister, birbirinden ayrılmak istemezler. Bu da hacimlerinin sabit olmasını sağlar. Katıların sabit bir hacim ve şekle sahip olması kohezyon kuvvetinden dolayıdır. E, kohezyon kuvveti katılarda en fazladır. Tanecikleri birbirine, e, diğerlerine sıvı ve gazlara göre daha büyük bir kuvvetle bağlanır. Dolayısıyla e, bu olay kohezyondan kaynaklanır. Katı maddelerdeki kohezyon kuvveti e, sıvı madde sıvı maddelerdeki kohezyon kuvvetinden büyüktür. Bunu az önce söylemiştik. En fazla katılarda, daha sonra sıvılardadır kohezyon. Toz parçalarının mobilyalara yapışması adezyon kuvvetinden dolayıdır. E, bakın buna da dikkat edelim. Adezyon kuvvetinde farklı iki maddenin taneciklerinin, moleküllerinin birbirine yap-, birbirine yapışması söz konusudur. E, burada katı ve katı arasında olabileceği gibi ve katı sıvı arasında da olabilir. Burada önemli olan şey maddenin farklı madde olmasıdır. Toz farklı bir maddedir. Mobilya farklı bir maddedir. Su farklı bir maddedir. Cam farklı bir maddedir. Bu da doğrudur. Suyun cama yapışması kohezyon kuvvetinden dolayıdır. İşte bu ifademiz yanlış oluyor. Su ve cam farklı maddelerdir. Bunların yapışmasını sağlayan kuvvet adezyon kuvvetidir arkadaşlar. Hemen devam edelim. İkinci sorumuza gelelim. Sabit süratle hareket eden dönme dolap şekildeki konumda iken Kaan ve Gül'ün yere göre potansiyel enerjileri eşittir. Potansiyel enerjimiz neye bağlıdır arkadaşlar? Ağırlık e, ve yükseklik. Yani ağırlığına ve yerden yüksekliğine bağlıdır. E, Gül'ün yüksekliği daha fazla olduğuna göre demek ki Gül'ün ağırlığı daha küçük olmalıdır. Mesela Gül'ün ağırlığına G dersem Kaan'ın ağırlığına ne demeliyim? iki G demeliyim. Çünkü e, Gül'ün de yüksekliği fazladır. E, bu şartlarda potansiyel enerjileri eşit olabilir.
Soruda bize e, dönme dolabın sabit süratle hareket ettiği söylenmiş, söylenilmiş. Şimdi seçenekleri okuyalım. bir. K'nın kinetik enerjisi gülün kinetik enerjisine eşittir. Bakın kinetik enerjide ne var arkadaşlar? Kütle var. Kütle ve sürat var. E, sabit süratle hareket ettiği söylenmiş fakat bunların kütleleri eşit değil. K'nın kütlesi daha büyük. Dolayısıyla kinetik enerjileri birbirine eşit değildir. K'nın ağırlığı gülün ağırlığına eşit büyüklüktedir. Bu ifademiz de yanlıştır. Çünkü K'nın ağırlığı gülden daha fazla olmalıdır, potansiyel enerjinin eşit olması için. K'nın ve gülün mekanik enerjileri belli bir konumda eşit olabilir. Bu ifademiz doğrudur. Neden? E, mekanik enerji dediğimiz potansiyel artı kinetik enerjidir. E, gördüğümüz gibi K'nın kinetik enerjisi daha büyüktür arkadaşlar. E, K'nın kinetik enerjisi daha büyüktür. Fakat e, öyle bir yer olur ki e, gülün potansiyel enerjisi daha büyük olabilir. Mesela biraz daha hareket ettiğimizi düşünelim. Şu tarafa doğru geldiğimizi düşünelim. Gülün potansiyel enerjisi daha büyük olabilir. E, daha büyük olduğunda bu ikisi birbirini ne yapabilir? Dengeleyebilir. Yani birinin kinetiği büyük iken diğerinin e, potansiyeli büyük olarak birbirini dengeleyebilir. Dolayısıyla e, mekanik enerjileri eşit olabilir. E, buna göre cevabımız, bakın bize yanlış olan sorulduğuna göre bir ve ikidir. Yani C seçeneğidir. Soru üç. Eşit zamanda eşit yol alan cismin hareketiyle ilgili olarak hangileri doğru olabilir demiş. Eşit zamanda eşit yol alıyorsa e, bu cismimizin sürati sabittir arkadaşlar. Hemen bunu bir kenara yazalım. Sürat sabit. E, sabit hızlı hareket yapıyor olabilir mi? Bu olabilir. Neden? Eğer cismin yörüngesi düz ise, doğrusalsa arkadaşlar, bu yol üzerinde cismimizin şöyle hareket ettiğini düşünelim. E, sürati sabittir. Dolayısıyla e, bunun hızı da sabit olacaktır. Çünkü doğrusal yolda hareket ettiğimizde sürat ve hız burada ikisi birbirine eşit olacaktır. Yani sabit hızla hareket ediyor olabilir. Hemen üçüncü seçeneğe gelelim. Cismin yol ve yer değiştirmesi birbirine eşittir. Bakın cisim hiç yön değiştirmezse arkadaşlar, yönünü değiştirmedi ve doğrusal bir yolda ilerliyor. İşte bakınız yol burasıysa yer değiştirmesi de burasıdır. O halde bu ikisi de eşit olabilir. Sabit ivmeli hareket yapıyor mu? Bu olmaz. Neden olmaz? E, cismin sürati değişmiyor. Sürat değişmiyorsa ivme yoktur. Yani bunun ivmesi sıfırdır arkadaşlar. E, hangisi doğru olabilir dediğine göre bir ve üç doğrudur. Yani cevabımız C seçeneği. Gelelim dördüncü soruya. Şekildeki elektrik devresi özdeş ampuller, iç direnci önemsiz pil ve ideal ampermetre ve voltmetreden oluşturulmuştur.
K L M N ampul, X Y Z ampermetre ya da voltmetredir. Ne olduğunu bilmiyoruz. Devrede tüm ampuller ışık verdiğine göre X, Y ve Z'nin hangisi hangileri kesinlikle voltmetredir? Şunu unutmayalım. Voltmetre devreye paralel bağlanır. Ampermetre devrede seri bağlanır. Eğer ben voltmetreyi paralel bağlamaz, seri bağlarsam voltmetrenin üzerinden elektrik akımı geçmez. Yani ben eğer şuraya voltmetre bağlarsam buradan elektrik akımı geçmeyecektir ve hiçbiri e, ışık vermeyecektir. Dolayısıyla burası voltmetre olmaz. Aynı şey burası. Ben voltmetreyi buraya bağlarsam buradan da elektrik akımı geçmeyeceği için L de ışık vermez. Dolayısıyla bu ikisi voltmetre olamaz. Fakat ben voltmetreyi getirip buraya bağlarsam, diğerlerini ampermetre yaparsam e, tüm lambaların ışık vermesini sağlarım. Dolayısıyla hangisi kesinlikle voltmetredir dediğine göre bakın burada Z kesinlikle voltmetredir. E, diğerlerini voltmetre yaparsam e, elektrik vermez hepsi. Buna göre cevabımız C seçeneğidir. Gelelim örnek beşe. Sıcak bir yaz gününde otobüs durağında bekleyen bir yolcu durakta bulunan tahta ve demir oturaklardan uygun olan birini tercih etmek istiyor. Sıcaktan yaz görmek istemeyen bir yolcu hangi oturağı tercih etmelidir? Demir daha sıcak olduğu için tahta oturağa oturmalıdır. Bu ifade yanlıştır. E, aynı ortamda bulunan demir ve tahtanın sıcaklığı eşittir arkadaşlar. İkisinin de sıcaklığı aynı olduğu için herhangi birine oturabilir. Bu da doğru değildir. Burada ısı iletkenliğine bakmalıyız. Ee, e, bir kere ikisinin sıcaklığı da eşit olacaktır. Fakat demir ısıyı daha çabuk iletir. Dolayısıyla demire oturduğumuzda biz e, ortamın ısısını daha fazla hissedeceğiz. E, buna göre seçenekleri okuyalım. İkisinin sıcaklığı da aynı ama tahta oturan ısı iletimi daha az olduğu için tahtaya oturmalıdır. Bu doğrudur. Böylece ortamın ısısı vücudumuza daha yavaş geçer. Tahtanın ısısı az olduğu için denilmiş. Bu ifade zaten yanlıştır. Bir cismin ısısı olmaz. Tahtanın ısısı ya da demirin ısısı gibi bir kavram e, hatalı bir kavramdır. E, demirin öz ısısı daha büyük olduğu için denilmiş. E, bu olay öz ısıyla ilgili değildir. Isı iletimiyle ilgilidir arkadaşlar. E, buna göre cevabımız C seçeneğidir. Soru altı. Yukarıdaki çocuklardan Hamza X aynasına baktığında kendisini düz ve eşit boyda.
Yiğit Y aynasına baktığında düz ve büyük, Gökçe Z aynasına baktığında düz ve küçük olarak görmektedir. E, buna göre aynalar hangi çeşittir? Bir kere bakın hepsi kendisini düz olarak görmüş. E, demek ki görüntülerimiz sanaldır. E, ne zaman kendimizi eşit boyda görürüz? Düz aynada. Demek ki Hamza'nın baktığı ayna düz aynadır arkadaşlar. Yiğit ise kendisini nasıl görmüş? Büyük görmüş. E, hangi aynada biz kendimizi büyük görürüz? Bu çukur aynadır. Mesela dişçilerin kullandığı aynada çukur aynadır. Orada küçük bir cismin daha büyük görünmesini sağlar. O halde buraya çukur yazıyoruz. E, Gökçe ise kendisini daha küçük görmüş. E, bu küçük görme olayı da tümsek aynada olur. İşte tümsek ayna yollarda virajlara konulur mesela. E, büyük bir alanın daha küçük görüntüsünü bize ayna içerisinde verir. O halde bu aynamız da tümsek ayna olmalıdır. E, bunu seçeneklerden bulursak arkadaşlar, e, A düzlem ayna olacaktı. B çukur ayna olacaktı. Uygun olan seçeneğin A olduğunu görüyoruz. Gelelim yedinci soruya. Dalga çeşitlerinin gösterildiği yukarıdaki şemanın doğru olabilmesi için bir, iki ve üç numaralı kutulara aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Ee, biz dalgaları genel olarak taşıdığı enerjiye göre ve yayılma doğrultusuna göre diye ikiye ayırabiliriz. Yani şuraya bir numaralı kutucuğa yayılma doğrultusuna kelimesi gelmelidir. Ee, yayılma doğrultusuna göre dalgaları biz enine dalga ve boyuna dalga olarak ikiye ayırırız. Demek ki iki numara enine dalga olmasıdır. Bu zaten verilmiş. Taşıdığı enerjiye göre de dalgaları elektromanyetik dalga ve mekanik dalga olarak ikiye ayırırız. Yani burada mekanik olacaktır. Buna göre de cevabımız D seçeneğidir. Böylece dokuzuncu denememizi de bitirdik arkadaşlar.